Arkadaşlar selam, ben Murat. Bu videoda sizlerle Roll a Ball Game, yani top yuvarlama oyununun yapımına devam ediyoruz. Bu videoda sizlere kameramızın topun hareketlerine bağlı olarak nasıl hareket edeceği ve etraftan obje toplayarak o objelerden nasıl puan toplayabileceğimizi göstereceğim. Öncelikle hemen bir script açıyorum. Script'in adı Ball Game Manager oluyor. Ve ardından hemen script'imi açıyorum. Buna iki tane değişken tanımlayacağım. Birisi bir public integer score değişken olsun. Yani bizim skorumuz, puanımız oluyor ve ben bunu inspector'da görmek istemiyorum. Buna hide in inspector attribute'unu eklemek istiyorum. Şimdi bunu ekrana yazdırmak için bir text elementine, bir text değişkenine ihtiyacım var. Bunun için ise buraya gelip yeni bir kütüphane tanımlamam gerekiyor. UnityEngine.UI kütüphanesi. Yani bizim user interface, yani kullanıcı arayüzü öğelerine kod içinde rahat bir şekilde ulaşabilmemizi sağlayan bir kütüphane. Geliyorum, public text score text diyorum. Ve bir text elementi, text değişkeni tanımlamış oluyorum. Daha sonra update fonksiyonunun içine bu text'imizi bizim bu puanımıza eşitleyeceğiz. Yani ekranda bizim puanımızın yazmasını sağlayacağız. Çift tırnak içinde geliyorum ve point yazıyorum. Daha sonra boşluk bırakıyorum. Artıya basıyorum tırnakların dışında ve bizim score değişkenimizi girerek dot to string ibaresini eklediğim zaman bunu artık bir yazıya çevirmiş oluyorum ve bunu text'e eşitlemiş oluyorum. Fakat bunu böyle bırakamayız. Gördüğünüz gibi bir hata gösterdi. Bu textimizin içindeki asıl yazı karakterlerini tutan komponente ulaşmamız gerekiyor. Bunun için de score text dot text içinde ulaşmamız gerekiyor. Böyle bırakıp kaydettiğimiz zaman Unity'ye dönelim ve sahnemizi bu koda göre hazırlayalım. Öncelikle bir boş obje oluşturuyorum ve bunun adını Game Manager koyuyorum. Daha sonra kodumu atıyorum bunun içine ve benden bir text istiyor. Şimdi bunun için geliyorum, Unity'nin UI kısmından text ekliyorum ve bu text'i, benim manager'ımın içindeki text'i ayarlıyorum ve bunu daha rahat görebilmem için 2D View'e geçiyorum ve text'im seçiliyken F tuşuna bastığım zaman daha rahat görebiliyorum. Fakat bunu oyun içinde sol altta çok küçük gözüküyor. Bunu ekranın üstüne, ortasına daha büyük bir şekilde yazdırmam gerekiyor. Buradan tutup bütün ekrana yayıyorum yazıyı. Font size'ını, yani yazının boyutunu 75 yapalım. Ve buradan da ekranın tam ortasına alalım. Gördüğünüz gibi daha rahat görebiliyorum artık yazımızı. Şimdi asıl sisteme dönelim.
Puan yazdırma sistemine, puan kazanma sistemine. Buradan yeni bir script oluşturuyorum hemen. Bunun adı collectibles olsun. Ve scriptimi açacağım. Script'im açıldı. Gene fonksiyonları siliyorum. Şimdi öncelikle bir tane void açmam gerekiyor ve bu void'in adı onTriggerEnter. Daha önce görmüştünüz, hatırlayalım ne olduğunu. Void onTriggerEnter bir objenin içinden geçmek üzere herhangi bir collider'ın çarpışması halinde bu alttaki işlemlerin döndürülmesini sağlayan bir fonksiyondu. Şimdi bunun içine bir if statement açıyorum. Other tag, eğer bu tag'imiz eşitse parantez içinde ball, yani top diyelim. Topumuza birazdan ball etiketine, tag'ine vereceğiz. Alttaki işlemler döndürülsün. Ne olsun? Öncelikle puan arttıralım. Bu puanı arttırmak için buradaki score değişkenine benim ulaşmam gerekiyor. Bunun için de bu Ball Game Manager scriptine ulaşmam gerekiyor. Bunu da hemen şöyle yapalım. Ball Game Manager, baş harflerini verebiliriz. BGM diyorum. Daha sonra awake'in içine BGM eşittir game object dot find parantez ve çift tırnak içinde game manager diyorum. Dot get component ball game manager ve satırımı bitiriyorum. Artık oyun yöneticimizin içindeki kodu tanımlamış olduk. Şimdi geliyorum buraya. bgm.point değil score eşittir bgm.score artı 10 puan arttıralım. Yani burada bizim skor değişkenimizi, puan değişkenimizi 10 puan arttırmamızı söylemiş olduk. Ardından destroy game object yazalım ki puanımızı kazandıktan sonra o bize puan veren objeyi topladığımız için o objemiz yok olsun, kaybolsun istiyoruz. Bu yüzden destroy game object yaptık. Şimdi bir şey daha ekleyeceğim. Ben bu objelerin kendi etraflarında bizim verdiğimiz rakamlar doğrultusunda dönmesini istiyorum. Bunun için update'in içine geliyorum. Ve update'in içine transform.rotate diyorum. Ve bu rotate değerlerine bir new vector 3 girmem gerekiyor. Bu vector 3'nin rakamları sallıyorum kafadan, 15, 30, 40 olsun. Bu verdiğim rakamlar doğrultusunda dönmesini sağlayacağım. Fakat bunu time dot delta time ile çarpmam gerekiyor ki sürekli smooth, yani yumuşak bir şekilde dönmesi için. Ve kodumu kaydediyorum. Unity'ye dönüyorum.
Sahnemdeki 2D View'dan çıkıyorum ve topumuzun olduğu yere doğru fokuslanıyorum F tuşuyla. Şimdi yapmamız gereken şöyle bir şey var. Hemen basit bir sahne oluşturalım. Create empty diyorum ve pozisyonlarını sıfırlıyorum. Bunun adını ise collectibles yapalım. Bunun içine toplanabilir objeleri yerleştireceğiz. 3D Object'ten bir küp isteyelim ve bu kübün y eksenindeki değerini bir değil de yarım birim yapalım. Scale değerlerini ise yarım birim küçültelim. Şöyle. Daha sonra collectibles kodumuzu bu küpün içine atıyorum. Aynen de bu küpün collider'ının is trigger bool'u seçili olması gerekiyor. Ve ben bunu şimdi bir materyal ile renklendireyim ki daha rahat görebilirim oyun içinde. Bir materyal oluşturuyorum. Collectibles diyelim buna da. Ve rengini kırmızı yapalım. Daha sonra bunu sürükleyerek toplayabileceğimiz objenin üstüne atıyorum. Ve bunu şimdi kopyalayarak farklı yerlere koyalım ki birden fazla objemiz olsun. Şimdi oyunu başlattığım zaman herhangi bir sorun olmadan bunları toplayabiliyor olmam lazım ve bunun ekrana yazdırılabiliyor olması lazım. Fakat öncesinde unuttuğumuz bir şey var. Geliyoruz buradan sphere'ımıza add tag diyoruz. Tag vermemiz gerekiyor. Tag'in adını ise ball diyorum. Kaydediyorum ve sphere'ıma gelip buna tekrardan bu ball tag'ini veriyorum. Yine oyunu başlattığım zaman hiçbir sorun olmadan gördüğünüz gibi toplanabilir objeler verdiğimiz rakamlar doğrultusunda sürekli dönüyorlar. Ve hareket ettirerek bunları toplayabiliyorum. Gördüğünüz gibi puan değişkeninde sürekli artıyor ve ekrana yazdırılıyor. Gördüğünüz gibi onar onar yazdırılıyor. Şimdi bunu da gösterdiğimize göre artık kamera takip kodumuza gelebiliriz. Bunun için de yine bir C# script oluşturuyorum ve buna da camera controller diyebilirim. Bu script'i de hemen açacağım. Ve gelen şeyleri silmeme, fonksiyonları silmeme gerek yok. Buradan direkt açıklama satırlarını siliyorum. Onlarla işim yok. Ben bunun daha az performans seviyesi istediğim için bunu late update yapıyorum. Normal update değil, yani daha yavaş çalışmasını sağlıyorum. Şimdi bir tane değişken tanımlayacağız. Public game object Ball diyelim, yani topumuz olsun bu bizim. Şimdi gelelim, bunu da Hide in Inspector yapmak istiyorum ben. Hatta Hide in Inspector'a gerek yok. Bunu public yapmadan direkt kodun içinde tanımlayacağım topumuzu. Private yapıyorum bunu. Ve start fonksiyonunun içine geliyorum ve bu topumuzu tanımlıyorum. Ball eşittir GameObject.find. Topumuzun sahnedeki adı neydi? Sphere'di. Şimdi bu sphere'ımız ne? Bizim topumuz. Buna dot diyorum, GameObject diyorum. Bitirdiğim zaman da artık topumu tanımlamış oluyorum kod içinde. Daha sonra bir tane daha ben buraya bir değişken tanımlıyorum. Buna ise vector 3, buna ise distance diyelim. Yani mesafemiz. Daha sonra yine start'ın içine distance'ı tanımlamam gerekiyor. Distance transform dot position, yani kameramızın pozisyonu eksi ball dot transform dot position, yani arada bir çıkartma işlemi yaparak tanımlamış oluyoruz. Şimdi late update fonksiyonumuz içinde transform dot position, yani şu anda kameramızın pozisyonunu, bu bizim topumuzun pozisyonu ball dot transform dot position artı distance, yani mesafemiz olarak ayarlıyoruz. Aradaki bu mesafe kadar boşluk bırakarak bizim topumuzu takip ettirmiş oluyoruz ve kaydedip Unity'ye dönüp kameramın açısını da iyi bir şekilde ayarladığım zaman gayet güzel ve yumuşak bir kamera takip kodumuz olmuş olacak. Kameram seçiliyken Ctrl Shift F tuşlarıyla kameramı sabitliyorum buradaki sahne görüntüsüne ve camera controller'ımı bu kameranın içine atıp da oyunu başlattığım zaman gayet güzel bir kamera hareketim de oluyor. Gördüğünüz gibi topu takip eden, çok sarsmayan gayet hoş bir kamera takip kodumuz da olmuş oluyor. Ve bu top yuvarlama oyununu da bitirmiş oluyoruz. Bu videoluk bu kadar. Daha sonraki ders videolarında görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.